Geçmişi siktir et ve risk al. Duymayı ummadığım planlar. O iki kadının etti ısrar. Malları topladık bu akşam.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizde bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
İyi o zaman.
Devler gider, devler gi- Oğlum laf konuşuyorum burada ya.
Görüşürüz sonra. Benim işim gücüm var senin. Pardon.
Devler gelir, devler gider, tek dev kalır, o da kimdir?
Anne.
Annemi karıştırma bu mevzuya. Hadi öptüm. Akıllı ol da ananı sikmeyeyim.
Efecan. Ee, hani şey yapmana gerek.
Öyle mi?
Aynen.
O zaman ben onun belini kırayım da bari yalan konuşmuş olmayayım.
Ben ha o zaman o olabilir. Orasına ben karar veremem.
Tamam.
Şey Beço'ya ulaşamıyorum da haberin var mı?
Tamam. Beço mu? Beço şu an e, saat kaç? U T C ile yirmi bir kırk iki otuz bir falan çekiyordur o ya.
Efecan ya. Hiç iki dakika ciddi konuşamıyorsun değil mi?
Ne alakası var? Olanı söyledim.
Oğlum iyi misin?
Çok iyiyim Allah aşkına, ne oldu?
Ne oldu size?
Hiçbir şey olmadı bize, sana ne oldu?
Beço'yla size ne oldu?
Beço'nun anasını siktim ya.
<laughs> Sikeceğim belanı artık ha.
Ne oldu? Ha. <laughs> Yok anne öyle değil, öyle değil. Bi- biyolojik annesi, biyolojik annesi.
Ha tamam o olur, onu tanımıyorum.
Heh, tamam.
Tamam hadi. İyi korunun korunun evladım, hadi öpüyorum. Dikkat et patlak çıkmasın, bay bay.
<laughs>
Korunuyormuşsunuz. Dedi ki anasını sikeyim kim dedi onu.
Evet. Mi, mim. <laughs>
Ya yine bana geldi küfür ya.
Şeyler mimden aldım <laughs> prezervatifi.
<laughs> Salak.
Adana sıfır bir Dağlıoğlu Records.
Ya hayvan herif.
Yeah! Efendim.
Hayvan herif. İnsanların niye Çağla hamile diyorsun? İyi misin sen oğlum?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya insanlara saçma sapan şeyler söyleme, hamile falan filan deme ya.
Ben öyle demedim annem, artık yaşlandı kızım.
Tamam bir gün bir gün gerçekten hamile kalacağım.
Artık torun sahibi olmak.
İnsanları söyleyeceksin, insanlar inanmayacak.
Tamam bak, annem yaşlandı ya. Annem yaşlandığı için artık torun sahibi olmak istiyor.
Evet.
O yüzden blöf atıyor sana. İnşallah bir günde, inşallah bir günde. Tamam mı?
Tamam.
Moralini bozma kadının. Ya yaşlandı.
Ben bir gün ben bir gün prezervatifi yırtayım da sen gör.
Ben prezervatif kullanmam, sen iyi bilirsin. Oğlum.
Senin ben yedi ceddine Allah belanı.
<laughs>
Yok görmedik ya.
Bak. Çünkü karşı cinsten bir insanın Beço'yu görmeme ihtimali yok. Aha geldi benimki.
Ben görmüyorum.
Oğlum şu araba ne ananı avradını sikeyim ya.
Kim o, yeni mi almışlar? Neyse lezbiyen kardeşler görüşürüz.
Ne bileyim o. Ha, lezbiyen misiniz?
Görüşürüz. Hayır.
Evet evet.
Oğlum ya sevişiyorlar mı bunlar?
Ne bileyim abi işte ya. Ee, sesim birazcık kalındır.
Ee, çok içimde hissediyorum be, kulağıma doğru üfürle.
<laughs> Bahattin dayı sana bir kararımı paylaşacağım.
Heh.
Şehirde ilk seninle paylaşıyorum bu kararı.
Tamam. Tamam.
Ee, mümkünse kimseden duymayayım, olur mu?
Tamam. Anlaştık.
Ben artık gayim.
Fi ha?
Ne oldu?
Friendly Fire var mı?
Var.
Beni sikme ama, tamam mı?
<laughs> Friendly fire olmaz olur mu? Niye olmasın ya?
Dayını sikmezsin herhalde.
Dayı onu söz veremem. Artık gayim yani. Artık Bahattin dayı sana bir şey itiraf etmem lazım.
Evet.
Ama kimseye söyleme, olur mu?
Tamam da çok korktum bir tık. Niye yukarıya çıkıyoruz ki?
Yukarıda daha keyifli oluyor.
Efecan bak. E, namusuma, iffetime laf getirtme.
<laughs> Bahattin dayı karıya kıza yürünce Çağla görüyor, sinirleniyor, tamam mı?
Ya bir de bak neyi, neyden tırsıyorum biliyor musun?
Ben de bu saatten sonra...
Beni sikersen Çağla hiçbir şey demez gibime geliyor. Amına koyayım, onu seni çok korkutuyor.
<laughs>
Helal olsun falan diyecek gibime geliyor. Onu sikeyim.
Bahattin dayı.
Lo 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 dur daha yaşayacağım ben.
Bahattin dayı. Biliyorum sen de benden hoşlanıyorsun.
Efecan siktir git.
Kaçma.
Lan kötü oğlum.
<laughs>
Hey! Lan tabii dur dur.
Bahattin...
Dostuz dost, ananı sikerim dur. Lan oğlum.
Bahattin dayı gel buraya.
Ya, lan, lan siktir.
Sen de benden hoşlanıyorsun biliyorum.
Dur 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 ananı sikeyim dur. Oğlum dur sakin ol Efecan.
Çıkar şu üstündekilerini artık.
Sakin.
<laughs> Ne oldu Bahattin dayı?
<laughs> Siktir oğlum. Dur oğlum dur dur dur.
Saygı duymak zorundasın.
Yani korkarım. Vallahi götüme tencere tava bağlarım amına koyayım yakın durduğumda. Yani ama Beço'nun yüzde yüz gay olacağını düşünüyorum bu arada.
Sen şöyle yürüdüğümü düşünsene. <laughs>
<laughs> Peki benim böyle yürüdüğümü mü düşün?
Öyle yürüyüp yürüyüp hızlı hızlı yumruk attığını düşünsene.
Mevzuya gidiyoruz ayol.
<laughs> Hadi gidek ya gidek. Gel gidek gel.
Düşünsene bağırdığımı. Sarı diye.
Bilmediğimi fark ettim. Teşekkür ederim Efecan.
Oo.
Ee, sağ olasın.
Hanım.
Umarım iyisindir. Ee, umarım hepiniz iyi olursunuz.
<laughs>
Dram,
Görüşmek üzere.
Ben hiçbir şey yapmadan neden suçlu oldum ya?
drama varsa bir parça alabilir miyim?
Efecan abi işlenen tüm suçlar gene üstüne kaldı ha.
<laughs> Allah Allah. Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Kavga.
Yine
Kavga. Efecan abi şu sorabilir miyim?
dramayı yedim gittim ya. <laughs> Ben
Efe,
Kanka.
anlamadım şu an.
Efecan abi niye sapladın?
Tamam oldu, paylaşalım, paslaşalım hemen.
Şimdi biz o etkinliğe, maskeli balo etkinliğine gidiyoruz da. Maskeli balo etkinliğinde polis gelse dese ki kimlik kontrolü yapıyoruz. Ne yapacaksınız amına koyayım?
Ee, ben de onu dedim. O da dedi ki.
Atlayacağım, yüzerek kaçacağım amına koyayım.
Ananın amına yüzersin amına koyayım o kadar polis varken orada.
Ha, seninkini bulursam ona doğru yüzerim abi.
Burak.
Uyuyakalmıştır o.
Allah'ım sen ne kadar iyisin
Efendim abim.
Ben de maskemi almaya gidiyorum.
böyle.
Ee, bir hafta önce adam öldürdüm burada.
Ay ne korkunçsun ya.
Tamam abi.
Kime?
Ne
Yüzümü ananın
Ne?
masken?
amına yapıştıracağım, maske olarak takacağım, geleceğim buraya.
<laughs> Ulan kırk yaşında adam bana yaptığı espriye bak. Anana boylamasına girerim diyeceğim de boyum yüksek bir tehdit değil.
Boyun kısa ki yetmez amına koyayım.
E işte de onu diyorum.
<laughs>
Boyum yüksek bir tehdit değil. O yüzden sana direkt bizim Kubat var ya, Kubat'a var.
Evet.
Boylamasını anca o doyurur ananı abi.
Doğru.
Eski topraktır o. Langur lungur langur lungur amına koyayım.
Doğru, eski toprak.
Boy kaç diyor? iki metre diyor amına.
Bunu da kim yapmış buraya amına koydum.
Allah çarptı bak. Orospu evladını Allah çarptı ya.
Yok yok sen önden yürü, ben manzara izleyeyim.
Yok yok olur mu? Estağfurullah senin.
Yok yok.
Yok hayır hayır.
Sen geç geç. Oo, kabul etmiyorum. Hadi geç.
Tamam. Dur bari geri geri çıkayım da öyle izle.
Üf. Üçgene bülbül öte.
Çünkü <laughs> salak kız. Tamam şimdi sıra sen de geç.
Tamam.
Adın ne?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Bitti mesela. Sen bana sor.
Ama şöyle bir şey var. Ben Çağla...
Bak sen bana sor.
İsmin ne?
Fatoş. <laughs>
Bana sorsana bir daha.
Hayır.
Sorsana. Sorsana bana.
<laughs> Teşekkür ederim güzelim.
Ne için?
Yardım ettiğin için.
Ne demek her zaman.
Eyvallah aslan parçası.
Umarım değerimi bilirsin.
Geldi geldi.
Merak etme. Biz terk etmeyiz aslan.
Biz de öyle.
Lan.
Diyeceğim de.
<laughs>
Amına koydum şimdi deli balı.
Oğlum ekmek teknemiz lan. Geçsene aşağı. Bak amcamın aklını nasıl alıyorum, oynat bakalım.
Aç la kapıyı. Saruhan oğlum aç la kapıyı. Oğlum kalk.
Oğlum beni niye içirdin Burak?
Saruhan kalk. Kalk oğlum yerine yat.
Yenge kalksana yerine yat. Yenge.
Kalk oğlum. Üşüteceğim. Kalk. Abi niye benim kafama birden vurdu yapacağım?
Yenge.
Saruhan kalk oğlum. Avukat geldi kalk.
Yenge. Yenge. Yenge.
Kalk abi. Benim Saruhan abim siki kutu kola gibidir. Eğilemez bükülemez.
Ee, yenge.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Oo.
Sektir lan sen kimsin oğlum?
Aa?
Çık bakayım dışarı. Çık dışarı. Saruhan'la beni yalnız bırak. Siktir git bakayım.
Ne diyorsun lan bırak.
Çık dışarı. Saruhan kalk ayağa. Bebeğim.
Oğlum adamı rahat bıraksana.
Yenge biz birazcık alkol tükettik de.
Ee.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Adamı
Sevişiyoruz lan, uyuyoruz, görmüyor musun?
Siktir lan. Sen kimsin oğlum? Geç bakalım, çık dışarı bakalım.
Efecan.
ben biraz iyiyim de Burak biraz <laughs> kötü oldu.
Ben dört tane içtim, çarptı beni.
Şak.
Saruhan kalk bebeğim.
Ne, ne diyorsun lan? Aa! Efecan.
Efendim yenge.
Getir şunu.
<laughs>
Hop hop hop. Hop. Şa-
Hey bu kim?
Kim oğlum?
Bana adam bul. Bana polis bul. E, kimi arayabilirim?
Tamam ben seni departmana götüreyim.
Sar... Yok.
<laughs> Ne oldu götün yemedi.
<laughs> Ne oldu sikiyordun P D?
Ananı sikerim seni ha.
Ha? Ben onun hem karısıyım, hem sevgilisiyim, hem avukatıyım, hem arkadaşıyım.
Evlendiniz mi yenge?
Tamam.
Yok, daha değil.
Geç bakalım sen. Sen.
Burak gel daha motelin amına koyalım gel.
Saruhan uyandı mı bizi arasın koçum.
Söyle de dinleyelim.
Bebeğim nasılsın?
Şey, git sen nereye gidersek oraya gelirsin.
Bebeğim bebeğim.
Hayali sevgilim.
Kırmızıyı da al şeye gel.
Burak motelde biri varmış, anana sövmüş.
Aa! Lan!
Bayıldı galiba.
Bebeğim benim hayaletim. Oğlum.
Deniz ben.
Yanıma sövüyorsunuz la.
Adım.
Kimsin yanıma sövüyorsun?
Oğlum. Adamın var ya bacısının amına koyar.
Yapar.
Veremem.
Aha. Aa, ayakta uyuyor lan.
Aa, avradını. Sen benim anama mı sövdün lan?
Kim ananı sövdü?
Söktü söktü.
Amına koyduğumun oğlu. Ana... Kim dedi lan?
Abu dedi.
Kim?
Abu dedi.
Abu dedi.
Amına koydum, benim anama mı sövdün lan?
Abi öyle bir şey yok. Fuck your mommy's pussy. Fucking hell falan dedi sonra. Ben anlamadım.
Ne aksın oğlum?
Sağ ayak.
Oğlum senin var ya amına koyarım.
Oo. Lan abi bana ne dövüyorsun amına koyayım?
Sen kimsin oğlum?
Tommy.
Ha, sektir lan. Amına koyayım. Sektir lan.
Efendim?
Amına koydumun çocukları.
Ne zamandır görmedim seni, ne yapıyorsun?
Hepinizin anasını sikerim lan.
Böyle şeylerin gelmesi
Ben sikimi kaldırdım mı kimse bana kaldıramaz. Amına kodumun.
Ya ne yapalım, bir yere gidip bir şeyler mi yapsak?
Nasıl gidiyor?
Polis departmanına sürsene Efecan.
Aa. Aa burası değil mi oğlum?
Girsene buraya, arabalan gir ama arabalan kapıya kadar.
Tamam.
O köşeden gir oraya. Bir şekilde sok bizi oraya Efecan. Tamam.
Selamun aleyküm.
Oy Asiye, Asiye, tütün kodum Asiye, anan seni taşına yerleşiye, Asiye.
Selamun aleyküm. Bize süslü besfil çağırır mısın?
Git eline getirsen onun altına içsen onu. Bak siyah su. Zemzem. Bak bakalım tadına nasıl.
Al bakayım. Sanki
Bu ne ananı sikeyim. Ananın.
Oğlum siyah su mu olur amına?
Sanki mübeccelin götünü yaladım amına.
Şu bıçağı şey yapsak mı?
Oğlum sen buraya mı lan?
Aa, Efecan beni bıçakladı Efecan. Efecan.
Oğlum kim bıçakladı lan seni?
Of.
Oğlum ne offlight'sın la?
Oğlum bu haliniz ne ya?
Ne hala mı?
Koskocaman heriflersiniz.
Kim koskocaman herif, ben mi?
Götünüzde içiyorsunuz, içmeyin.
Aa.
Sikimle mi içeyim?
Ananın amıyla içme.
Sen, sen ne taşaklı karısın ya.
Ya. Ne içti bunlar ya?
Oğlum Burak av, av içeride bir tüp var, bana posta koydu.
Ne bileyim oğlum, bunlar ne konuştu ya? Şey demediler mi?
Bu kadın niye parmağına saksı çekiyor?
Gir.
Yok.
Abi önümden çekil, işim gücümü sikerim kulaklığını sen.
Tamam oturayım.
Memur bey kusura bakmayın. Biraz alkolü fazla kaçırmışlar da.
Kim ne alkolü amına korum ortalığı.
Takip edebiliriz. Tamam tamam.
Amına koyayım la. Çık lan!
Hiç önemli değil.
<laughs> Karıştırdık.
Ne oldu oğlum size?
Oğlum delikanlıysan içeri gel lan orospu çocuğu.
Hop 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 oğlum sakin.
Ha Bünyamin abi sırf sana olan saygımdan dolayı sesimi çıkartmıyorum. Çağla beni öpmezse bu hastaneyi kırarım.
Ne yaparsın ne yaparsın?
Bu hastaneyi kırarım.
Bir üstünü çıkartır mısın Burak'cığım?
Nadia. Nadia küçük Burak çok tehlikeli. Acil suni teneffüs lazım.
<laughs> Ya, tamam.
Ben onu bir uyutayım da bir mışıl mışıl uyusun.
Uzat al ağzımına o zaman Burak.
Kim uyudu? Hedefimi de değişir.
Uslu bir kız olabilirsen sana flüt çalmayı öğretebilirim. Siş, başlıyor.
Alabilirsin kişi la.
Mısır falan var mı bu yemeğin?
Sen mısırı getir ben patlatırım.
Oğlum siz kime?
Abi dur oynama öyle onunla.
Oğlum Burak sıkıntı varsa Bünyamin abi.
Aa, aa. Bir dakika otuz mu çekiyorum?
Lan oğlum. Küçükten mi seninki?
Anayım arkam bende. Birader.
Birazcık midem bulandı, kusura bakmayın. O sizi çekiyorum pardon.
Oh Efecan.
Ne oluyor lan?
Efecan'la başla. Benim kolum yoruldu Nadia, sen devam et.
Neye Burak?
Tut bakayım bunu. Bir tane kadar elinde.
Hayır. Burak Kerim.
Bakayım.
Hmm.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya, ıı,
Çok kötü kokuyor.
İğrenç koku.
Tamam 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 tamam.
Çekil, çekil, çekil.
Cam falan yok.
<laughs>
Çıkarsın bir iki üç dakikaya biter o. Ben
Oğlum.
Tamamdır.
içeri geçiyorum, bir operasyonum var.
Kusura bakmayın tekrardan. Çok çok özür dileriz.
Önemli değil, önemli değil.
Görüşürüz Bünyamin abi.
Görüşürüz aslan parçası.
Allah'a emanet
Görüşürüz.
Nereye git
ol.
Sağ ol görüşürüz.
lan amına kodumun çocuğu. <laughs>
Ayıp ayıp.
Çekil, çekil. Çekil.
Aa, sen kimsin oğlum?
Oh olur Çağla. Bünyamin amca.
Efendim Efecan'ım.
Ben bu orospu çocuğunu döveceğim. Sen bunu kusura...
Ebenin.
Ya.
Ya Efe, yeni sildim ağzını ya.
Treatment odasına bir oda temizliği servisi alabilir miyim?
Avuna durdursanıza.
Lan yat peşine, yat peşine.
Çağla şu Efecan'ın cebinden anahtarı alıp versene ya.
Ne olur.
Hangi anahtarı?
Arabanın anahtarı.
Aracın anahtarını.
Sonra unutacağım.
Benim cebimdedir, onu al oradan. O, o anahtar değil, o yanlış şeyi tuttun. Aa! <laughs>
Ha.
Yok yok, onu bırak, onu bırak. Şey yazacağına leş yazdı. Heyecanlandı kız, ilk defa öyleyim.
O tuttuğun ne iş ne?
Şey. Ha?
<laughs>
Şey. Ağzın kayıyor.
Olabilir. Öpsene ağzımı.
Allah bir usludur çocuk ya.
Tamam.
Neyse, ikinizin tek düşündüğü şey sikiş mi?
Ve o.
Yo.
<laughs> Viski çalmış bak içeride.
Önce sevip sonra.
O ne Burak?
Böyle başını okşayacaksın ondan sonra. Güzel kızım benim.
Bu ne Burak?
Güzel kızım.
Ya ne yapıyorsun?
Seviyorum önce.
İyi ki varsın.
Annen gibi bir şey.
O.
Sen de iyi ki varsın.
Abanın güzelliğine bak.
Ben de uyumaya gideceğim ya.
<laughs> Bak abanın güzelliğine.
Kusmunu bile elimle temizledim lan. İğrenmiyorum senden.
Ben senin bokunu yerim, bokunu. <laughs>
Niye sus gerizekalı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.